Herkese merhabalar, Teteoka Games'e hoş geldiniz. Ben Doğukan. Arkadaşlar ikinci bölümü ayın on üçünde çekmiştim. Yani on üç Temmuz'da çekmiştim. Bugün ayın yirmi yedisi ve ben yine aynı kıyafetleyim. Evet. Çok denk geldi. Aa, siz görmeden neler oldu? Burada olanlar şunlar arkadaşlar. Ben bayağı bir ilerledim. Bunu biz e, twitch nokta tv slash Doğukan Altları Gökhan adresi, yani alt kattaki alttaki adresten hepsini oynadık. Canlı yayında. Böyle baya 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 bir ilerleme söz konusuydu. Ee, sonrasında indik kalktık indik kalktık ve ben bir yere sıkıştım böyle, hani durum biraz bir sıkıldım aslında ve bıraktım. Olay şöyle, şimdi hiçbir şekilde biz kimseye savaşmayalım mantığıyla ilerleyince arkadaşlar savaşamıyoruz. Hani olmuyor. Beş, ya, serseri kasamıyoruz. Serseri kasması çok gereken bir şey. Bu yüzden ben diyorum ki Arapları saldırayım. Yani neden önemsiz ama Arapları saldıralım yani. Bu arada bunların hepsi roleplay'dir, bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde gerçeklik aksetmez. Ben sadece Arap İmparatorluğu yani geniş bir coğrafya sahip olduğu için merkezi olarak istiyorum. Mesela şimdi burada bir savaşlar varmış. O yüzden biz buraya gideceğiz. Güneyde savaşıyorlarsa buraya gideceğiz. Bunun sebebi şimdi nerede savaş oluyorsa bütün lordlar orada, biz diğer taraf temizlemeye gidiyoruz. Yani herhangi bir şey ırkçılık aramayınız, tamam mı? Ben size peşin söyleyeyim. Şimdi biz diğer tarafa doğru gidelim. Birazdan gelelim. Ha, yol üstünde ufak bir birlik gördüm. Ben bunu bir temizleyeceğim hızlıca. Size bir eğlence çıksın. Arkadaşlar on iki, on iki kişi var. Biraz okçuluğumu ilerletip büyümeyi düşünüyorum. Köy içerisindeki savaşlardan nefret ettiğimi size söylemişim daha önce, bilmiyorum ama zaten bannerlord biraz biraz aslında şu an izleniyor videolar arkadaşlar. Ki zaten istek olduğu için bu videoyu çekiyorum aslında. Normalde iki tane çekmişim ve yayınlamamıştım. O yüzden arasında fazla vakit var. Yani ilgi varsa, ilgi olursa Bannerlord Shorts'lara da devam edeceğiz. Bir yandan Hearts of Iron dört, bir yandan Bannerlord devam ederek kitlemizi genişletmek istiyoruz. Ki bunun dışında benim birçok oyunum var da sizin zevkinize hitap eder mi onu bilmediğim için onlar yayınlardı. Mesela LoL'de T F T oynuyorum. Aa, şu anda Gold'dayız herhalde. Sadece yayınlarda giriyorum ben de. Biraz takılıyoruz öyle. Yine komplar falan deniyorum dereceli. Onun dışında işte macera dolu Amerika. Başka bir şeyimiz yok. Bu niye böyle olmadı? Ha bak bizim adamlar. Dur bakayım ya. Macera dolu Amerika. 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 Tamam, bitti mi? Bitmiş. Yaya kasa, ben yaya kasmışım güzel. Çift elde elli üç oldu. Oh mis gibi. Oh yarasın tosun ama. Şunları alacağım ya. Ya okçu olduğu için alıyorum. Ben okçu gerekiyor şu an, piyadeden daha önemli. Çünkü birazdan köylülere saldırınca okçuları arkaya koyacağım. Ya piyade taktik yapacağız birazdan. Geliyoruz. Hemen arkadaşlar gösteriyorum size. Şöyle bir durum var. Asra'daki adamlar tutsak alınmışlar. Bu ne demek oluyor ki bize çok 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 avantajlıyız ve bize bir süre gelmeyecekler. O yüzden güzel böyle hafif az milisi köyleri toparlayabilirsek de büyük bir avantaj sağlarız. Ben şunları kesin videoyu almaya gerek yok, geleceğim hemen.
Arkadaşlar bakın ne buldum. Köylü milletin efendisi. Köylü milletin efendisi. Kameramı bu arada sola çevirdim. Solda olduğunu unutmuştum ben bu seride. Bak biraz duruyoruz, tamam mı? Pardon, şimdi onlar bize gelecek mi ona bakıyoruz. Önemli olan bu. Yok tamam. Aslında hepimiz ilerleyebiliriz. Hepimiz ilerleyebiliriz böyle. Hepimiz ilerleyip durabiliriz. Çünkü köylü biliyorsunuz ki yakın mesafe saldırıyor. Ben de oklarımla onları dürtük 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 dedikten sonra da öldüreceğim. Bana sen taş mı attın? Aa, oklar biraz değişmiş mi? Ya da benim elim hamlamış bilmiyorum. Bak bak bak, görünmezden taş geliyor. Bu arada arkadaşlar oyunda bug'lar var mı? Oyunda çok bug var. Hala bug var. Yıllar geçmesine rağmen. Aa, ki ben bir tane bug videosu çektim. Onu paylaşırım büyük ihtimalle. Taylor's etiketleyeceğim hatta atmadan önce. Heh, bak bizim okçular da geldi. Patara iyi vurun ha. İyi vurun. İyi sıkın. Sıkın sıkın. Güzel tarayın ha. İyi tarayın. Sıkım sıkım sıkın yani. yüz elli oldu benim beceri puanım ya. Toplamayın lan. Düşenlerden yiyin. Abicim. Bir ölür müsün rica etsem, ben işim gücüm var benim ya. Köylü. Ya buraya. Sizin için efendi diyorlar. Ha, o sadece Türkler değil mi? Pardon, siz Arapsınız. Sizin kadınlarınız ha, hiç evden çıkmıyorlar. Seçme seçimi o ne? Tamam pardon pardon. Arabikler. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Ya kırk dokuz kalmış ya. Neyse. Aa, o bir şey değil mi? Olur olur olur. Biraz balığımız var elimizde. Olur. Satarız, yeriz, yeriz, yeriz. Aa, bir de buraya bir girelim biz yavaştan gel. Buraya da girme zamanımız gelmiş mi? kırk var ama burada. Ya arkadaş kırk on yedi şu an girmeye gerek yok. Boş boşuna aksiyon, tamam mı? Macera dolu Amerika olmadıktan sonra gerek yok bu. Melisa yirmi iki tane. Burada köylüsü gitmiş burada. Köylüsü çıkmış. Saldırgan mı? Malzeme vermeye zorla diyorsun, tamam mı? Saldırıyorsun. Aa, bu en hızlı yöntem bu arada. Bakın bilginiz olsun. En hızlı yöntem. Yani çünkü diğer türlü yapınca bu arada hepsi azalsın ilişkimiz. Bizim ilişkimizin azalmaması bizim için bir sorun yani. Gerek yok. Tek olayım şu benim. Tek üzüleceğim nokta. Benim şu anda şifa yeteneğim yirmi beşin altında. Bu yüzden her savaştan çıkınca yüzde otuz iade edilmeyecek bana. Bu benim için bayağı zor. Yani bu yeteneğin gelişmesi gerekiyor. Ona da bakalım. O da bir ara gelişti diye umuyoruz işte. Geldim pardon, bir şeyler oldu az önce de. Sami amine e, e, vaka vaka ö ö. Arkadaşlar önce okçuları kesiyorsun, tamam mı? Sonra vatan hainleri ulan.
Oh my wow. Motion Dairu. Nani. Allah vardır. The Arabian is dead bitches. Öyle miydi? Bu kadar mı lan? Bu kadar mıydı? İyi savaş. Yani evet, teşekkürler. Yükselen bendeli mağazadan duvarlar sadece ve sadece çok fazla dikkat o iyi malzeme. Buradan tahıl alıyoruz böyle mis gibi. Şey, onlar da şarkı çalıyor. Mis gibi mis gibi kızartma. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Bakayım buradan böyle asker toplayacağım. Abi okçu var burada. Aa, okçular var. Bir okçu birliği top. Bakayım. Kervan yakalayabilir miyiz acaba biz ya? Neyse gel biz bunu yakalım. Kervan şu an kervan işimiz yok.
I don't know you. If you have anything to say, say it quickly.
Bana girdi.
The
Ya oyun gitti, bir şey oldu. Aa oldu sonra. Ya tüh be. Neyse. Bir daha bir geri dönün biraz size işte arkadaşlar. Yani oyunun bozuklukları böyle. Hala düzelmedi bu oyun malum. Tüh. <gasps> Turnuva izlet, turnuva izletme, turnuva izletme. Ha neyse dandik bir şey bu burada. Rahatla. Dandik item olması sorun yok. Bir süre burada bekleyip yapıyoruz. Bir rahatlıyoruz böyle bir oh diyoruz, relax, take it easy oğlum yapıyoruz, geliyoruz. Ticarete geldik. Bütün malzeme satın bin üç yüz ediyor. Zaten bizim gibi bir fakir fukara gibi bin üç yüz on günlük para neredeyse. İyi oldu. Güzel oldu. Bir bakıyorum soylu yaya var elinde. otuz bin lira. Soylu yayı benim için o yüzden alamıyoruz. Ama olsun. Demek ki alabiliyormuş. Burada ne gördük? Köylü. Burada ne gördük? Köylü. Ne yapıyoruz? Vın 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 vın. Kaç hızla koşuyor bu ya? Sami Amina e e vaka vaka. Tamam.
Aa, yanlış oldu. Aa, tamam. Asker gönderiyorum. Kaç tane ölecek? Hiç ölmedi. Aa, çok güzel. Oh. Bunlar level basıyoruz oluyor. Arkadaşlar okçuları alıyoruz birliğimize. Bunu unutmayın. Düz, düz piyadeler şey hani böyle a, atıyorum beyaz saldıracaklar. Tamam, son dakika golü yiyeceğiz böyle. Ne yapacağımı bilemiyorum. E, o zaman alalım da zarar girmesin diye düşünüyoruz. Tamam mı? Aa, birden köye girdim. Bir tane adam ölmüş. O da talancı. As, asker oldu ama olsun. Geri geri, geri kalan köylü almayacağım. Bana dandik köylü lazım aslında da. Bunlar da işimi görmez. Ne malzeme geldi? Bak hani az da malzeme olsa sonuçta bize bir şeyler veriyor. Şu Odysseys'e yukarı tarafa gideceğim. Yukarı kalesine gideyim. Onu da alabilirsin, işime yarayacak. Güzel şeyler çıkar herhalde. Geldik buraya. Saldırgan yendi bunu. Malzeme ver. Asker gönder yapıyoruz. Oo, işte bu çok kötü oldu. Çapulcu iki tane, iki tane yağmur. Yağmur önemli değil. Çapulcular üzüldü. Güzel malzeme geldi yine. Ne geldi buradan da? Oğlum oğlum az malzeme gelmiş. Az gelmiş. Bu bizi üzer. Bu bizi üzer ama olsun. O nereye gidelim? Arada sev atalım. Görüşürüz. Geldik yeni ticaret arkadaşlar. Her şeyini satıyoruz. bin dört yüz gelmiş. Hiç de bir halt gelmemiş, tamam mı? Şimdi burada bizim tahıl çok fazla elimiz var. Sattık çoğunu. Bunu da sattık hepsini. Balık çok fazla. Bunlar bizim elimize fazla. Biz hani yani full yağma takıldığımız için gerek kalmıyor. Güzel bir malzeme olayına gelirsek de zırh olarak. Şimdi benim zırhım bu var üstünde, tamam mı? Bu fena değil ama hem böyle serseri gibi gözüken hem bu, bu gider. Bu bize gider. Bu bizim konseptimize doğru gider. Kol zırhı olarak da şu gider mi? Aslında gitti bile. Ama kol zırhı güzel gitti. Kürkümüz ve şeyimiz kalacak. Bundan daha kalitelisini bulursak anca onları kullanmayı düşünüyorum ben. sekiz bin para ödeyecek miyim? Ödeyeceğim gibi duruyor. Aa, bakayım daha kalkan sadece kısaya çıkıyor. Boş ver, bu kadar. Abi bunu bir dakika. Aa, iki bin daha geldi para. Çok güzel oldu, tamam. Peki buraya bir envantere bakacağım son olarak. Yani elimizde bunlar kalmış. Çok güzel. Devam edelim. Vaka vaka e, e, on altı okçu oldum geldim. Oh oh ne güzel dedim. Arkadaşlar hızlı giriyoruz. on altı okçu altı tanesi bile bize gelse çok verimli olur. Gönül ister ki hepsi gelse ama hepsi asla gelmeyecek. Ben diyorum ki önden ben bir gireyim. Bir okları üstüne çekeyim. Bizim piyadeler biraz biraz böyle dağılsın. E, bu arada bakın arka okçunun üstüne doğrudan gitmeyin, tamam mı? Lan şu asetler bedava asetler açıldırıyorum. Bu arada kötü olduğu için demiyorum. Benim zamanda vardı elimde. Ben de oyun yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Benim oyun denemelerim vardı ve devam edeceğim umarım belki bir gün.
Bir de bir şey yani bir taktik var, tamam mı? Onu deneyeceğim ben bir. Aa, bir, bir kere bir, ben bir sevdi arkadaşlar, bir denedim böyle. Eğer ki şeye bu gürz, bak, gürze adam vurursak arkadaşlar, gürze, aa, kesici hasar olmayan gürze adam öldürürsem ya da silahla kesici saplayıcını çekiçle falan da olabilir böyle. Onlarla öldürünce büyük ihtimalle bana kalıyor yağmacı olarak. Bir onu deneyeceğim. Elime bir silah alacağım ve biraz vurmaya çalışacağım. Bu arada sekiz seviye atladık, güzel oldu. İki tanesi geldi. Bir onu bir deneyeceğim bakalım. O işime yararsa çok çok güzel olacak. Yaramazsa üzüleceğim. Umarım yarar. Dandik bir çelik topuz alacağım ben kendime. Karlar gürüzü falan almak istemiyorum. Peki şuna bakacağım. Benim silahım her türlü daha iyi ya. Ben şunu bir sabit alayım. Gel, gelelim biraz. Geldik, savaşın dibindeyiz. Bakalım. Bak biri bayıldı. Bak bir daha bayıldı. Aa vallahi bayılıyor. Bayılıyor ha. Aa. Gör arkadaşlar, oluyor oluyor bu oluyor. Tamam buymuş, taktik buymuş. Ben niye yapmadım? Bir bakın arkadaşlar, göz, gözüküyor bilmiyorum. Şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum. dokuz yüz saatim var bu oyunda. Daha yeni öğrendim. Maşallah subhanallah. İlk görenler beğensin. Aa, şey bitmiyor. Bir saniye. Niye götür? Moral kaybı uygulamıyor mu? Pardon. Ben niye böyle bir şey yaptım ki o zaman? Çok güzel bu. Bu arada yetmiş dört oldu seviyemiz. Gel bakayım. elli kişilik birliğimiz var artık. Ben şimdi şunu yakalayayım, gideyim yanına vurayım vurayım gürze var. Bu arada kaliteli gürz alacağız. Kaliteli gürz lazım bize arkadaşlar. Eğer ki bir kaliteli gürzüm olursa mükemmel. Bir daha söylüyoruz. Mükemmel. Have no mercy. Kill them all dedi. Tamam. Bu arada çok ses geliyor olabilir size. Kusura bakmayın ya. Bir ses kıstım da. Aman Allah'ım, tek yedim lan.
Çok güzel. Neyse üç tane öldürmüş, üç tane bayılmış demek ki. Güzel. Tamam tamam, bizim piyadeleri saldırtmayacağız. Dengeleriz ya. Dengeleriz dengeleriz. elli üç kişi biri var. elli bir on. Aa, ayı postu geldi üstüme. İyi, bunlar para da bunlar. Money is money baba. Bunlar böyledir. Yönetilen yani, yani yağmalı ve kervanların yüzde beş daha fazla ganimet. Tabii ki ganimet daha fazla. Biz çünkü itiz, biz şerefsiz, biz serseriyiz. Tek elle silah maksimum bu kadar mı öğrenebiliyormuş? Şuna bir tane ver bakayım, ne olur ne olmaz. Bir köylü daha bulundu. Peşlerindeyiz köylülerin. Çık. Asker göndereceğim otomatik. Ölen ölsün. Yağmacı iki tane ölmüş. Allah rahmet eylesin. Mekan mekanik center olsun. Pusucu gelmemiş bize. Tamam, pusucu gelmedi, sorun yok. Bunları aldık. Güzel temizledik. Hemen gidelim şuraya. Bak Şibal Zümzü. Mis gibi. Ne bu? Şibal Zümzü. Otomatik hasta gönder. İki tane daha talancı. Talancının ölmesi beni aşırı derece yaralıyor arkadaşlar. Üzüyor. Ama bir şey, talancılar da bir yaratıktır. İnsan diyemiyorum onlara. Ama sonuçta evet, ölüm hak ediyorlar mı? Yani evet, herkes gibi hak ediyor arkadaşlar. Ölüm güzeldir yani. Aa, Hoka köylüleri. Hoka nerede Hoka? Hokka'ya yakalarım herhalde Hokka'yı ya. Değil mi? Ha? dört nokta sekize koşuyor bunlar. Bunlar vatan haini gibi koşuyor. Gitti. Hmm. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben bizimkine ok çektirdim, tamam mı? Ok çektiriyorum. Ve ben elime gürz alıyorum. Bu ne demek oluyor? Onlar vursunlar. Ben vurdum bayıltırım. Kendimi alırım. Bu kadar basit. Tamam. Bakın bu da bunlar haydut ya. Tamam tamam ben, ben, ben sıkışırsam alırım bunu. Tamam, ben, ben sıkışırsam bunu alırım. Yani bizim adamlar, ben şu ilerledim bizim adamlar gelmeden. Hallettik ya. Kaç tane geldi? Bak beş tane geldi bize. Mis gibi. İyi iyi, güzel güzel. beş kişinin gelmesi gayet güzel arkadaşlar. Bunlar atlı birlik bu arada ya. Çünkü biz bunu şimdi spamlayıp yakalayamıyoruz ya bunları.
Tüh. İlerleyeyim geleyim ben siz boşuna beklemeyin. Biraz sıkışık durumdayım, pardon. Üç birden geldi. Hepiniz hepimiz bayram etsin gürzümüz. Tamam gel. Oo bu var, ben bunu bunu bir versus bir. Yok gerek yok. Var mı bire bire ya? He? Allah'ın bellası. He? Belası değil mi? Bunu da aldım. Bunu da aldım kendime. Hadi bakayım he. Hepiniz benim dogumsunuz. Hepiniz benim göbeğimsiniz. Göbeğim on bir tane bana geldi. Yes bitches, yes bitches, yes bitches. Arada bir yabancı küfür ediyor olabilirim ama arkadaşlar bakın bunlar aslında küfür değil. Bunlar aa, küfür yok. Ama Türkçe etmemişiz. Bakın öyle düşün. Türkçe etmem. Çok bir fark etmiyor sanırım ama. Evet. Aa, yakın seviyem arttı. Tek eli silahlara hakimiyet diyoruz, tamam mı? altı dokuz gidiyor. Bunlar beni aşar. Bir sev atalım bir daha. Hayatta kalma sevgimi. Bu arada on bir tane atlı askere, ben, askerin bana gelmesi o kadar mutlu ki. Saldır. Asker gönderme, ben de saldıracağım şimdi. Ama baltamı almadım elime, değil mi? Ok atacağız. Neyle savaşıyorsun? Okla.
Infantry! Archers! Move! Spread out! Footmen! Forward! Infantry! Move! Soldiers! Mounted onwards!
Yani evet. Biraz da böyle savaşalım. Bir de öyle savaşalım. Neyle savaşıyorsun? Okla. Attım mı gol olur ya. De dedikten sonraki var ya, rezilliğim. Rezillik anım saniyesi ya. Abi siz bayağı dağınık geliyorsunuz değil mi? Dağınık recai birlikleri yapmayın böyle. Baltam elimde olsa o zaman göstereceğim ben size de gösteremiyorum. Ah deme, oh de, Lipton üç oh be, güzel bir reklamdır ha. Okunuzu okumuz bayram etsin korkumuz. Gözlerimi kaparım, ben sana bakarım. Gönül gözüm açıktır. Aha bu da senin için kaçık. Bilmiyorum. Okumu attım, mızrakça çaktım. Ben seni severim, sen parayı. Paranın köpeği benim de ederimsin lan sen. He. Okçu olmak kolay mı? Mızrağın sallayıp... Bilmiyorum, beceremedim sorusunu. Arkadaşlar sıkar mısınız siz de? Gözünü seveyim, sıkın artık ya.
On them now!
Yağmacına vurdum. Benim adamıma vurdurttunuz bana. Bana paspasla adam öldürttünüz. Paspasla. Bana paspasla adam öldürttünüz arkadaşlar, yapmayın. Bana paspasla Arap öldürttünüz ya. İyi sıkın, iyi, iyi tarayın. Tamam güzel. sekiz kişi öldürmüşüm. Tanklamışım da. Bizimkiler level atlamışlar ama level atlamadı bir şey anlam ifade. Aa, bunlar gelmedi. Akıncı Osman ne yapayım? Okey. Ne getirdi? İncik boncuk. Çık. Çık çık çık. Benim şimdi buralarda biraz böyle dolanıp dolanıp sonra da biraz karargah bulmam gerekiyor. Arkadaşlar ben birazcık yağmalara devam edeceğim böyle. Abi bir sonraki video biraz da ilerlemiş olur. Şimdi şöyle ben her videoda böyle adım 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 böyle size gösterirsem siz de sıkılırsınız diye düşünüyorum. Eğer ki tabii sıkılmıyorsunuz ve bütün acılı şeyleri izlemek istiyorsanız da yorum yazın. Ona göre cevaplarız. Bundan birkaç bölüm sonrasında falan bakarız. Kendinize bakın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bu serinin gelmesi sizin likelamanızı, beğenmenize, yorumlarınıza bağlı. Siz olmazsanız bu seri de olmaz. Ben de olmam belki. Bay bay.